Hiç düşündünüz mü neden sanki her şey sürekli değişiyor, hiçbir şey yerinde durmuyor gibi? İşte bu his var ya, Zygmunt Bauman bunu akışkan modernite diyor. Bu teori günümüzün bu belirsiz dünyasını anlamak için harika bir anahtar. Hadi gelin bu tanıdık ama bir o kadar da karmaşık görünen dünyayı beraber bir deşelim. Tamam, hadi başlayalım. Aslında Bauman'ın bütün teorisi şu karşıtlık üzerine kurulu. Bir tarafta katı modernite var, yani geçmişin o ağır, öngörülebilir sağlam dünyası. Diğer taraftaysa akışkan modernite, yani bizim dünyamız. Hafif, esnek ama bir o kadar da belirsiz ve sürekli değişen bir dünya. Peki bu akışkan dünyayı nasıl anlayacağız? Yol haritamızda altı önemli durak var. Önce katıdan akışkana nasıl geçtiğimizi göreceğiz. Sonra gücün nasıl el değiştirdiğine, hatta hafiflediğine bakacağız. Özgürlük neden bir yüke dönüştü, onu konuşacağız. Ve en sonunda da bu serde boğulmamak için ne yapabiliriz, ona değineceğiz. Hazırsanız ilk durağımızla başlayalım. Evet, ilk durağımız her şeyin başladığı yer. Katıdan akışkana geçiş. Bauman'ın teorisinin kalbinde yatan o meşhur metafor var ya, hani katıları eritmek, işte şimdi onu bir anlamaya çalışalım. Ne demek bu tam olarak? Aslında modernitenin en başından beri amacı buydu. Eski, katı ne varsa eritip yok etmek. Yani gelenekler, sarsılmaz sanılan inançlar, o katı toplumsal yapılar, hepsini çözüp insanlığı tarihin o ölü elinden kurtarmak, özgürleştirmek istiyordu. Fakat işin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Bu ilk eritme hamlesi kalıcı olmadı. Evet, modernite insanları eski kafeslerinden, diyelim ki zümrelerden falan çıkardı ama sonra ne yaptı? Onları hemen yeni, daha sağlam kafeslere, mesela sanayi toplumunun sosyal sınıflarına geri tıktı. Yani aslında bir katı yapı yıkıldı, yerine başka bir katı yapı geldi. İşte bizim zamanımızın, yani akışkan modernitenin farkı tam da burada. Artık erime durmuyor. Bu bir süreç değil, kalıcı bir durum. İşlerimiz, ilişkilerimiz, hatta kim olduğumuz, hiçbir şey sabit değil. Her şey sürekli akıyor. Hayatımızdaki tek sabit şey, değişimin ve belirsizliğin ta kendisi oldu. Peki, madem her şey bu kadar akışkan, o zaman güç kimin elinde ve nasıl kullanılıyor? İşte bu kritik soru bizi ikinci durağımıza getiriyor, gücün hafiflemesi. Yani hızın ve kaçışın kontrol anlamına gelmesi. Şöyle düşünelim. Eskiden, yani katı modernitede güç ağırdı. Toprağa, dev fabrikalara, somut şeylere bağlıydı. Bir bölgeyi kontrol etmek demekti. Kaleniz ne kadar büyükse o kadar güçlüydünüz. E peki şimdi? Şimdi güç hafifledi, seyyar hale geldi. Bir laptop, bir telefon, bütün güç o çantanın içinde. Artık en büyük güç hızlı hareket etme ve en önemlisi yerel sorumluluklardan, bağlardan kaçabilme yeteneği. Bauman bu durumu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki, günümüzün küresel eliti tıpkı eski zamanlardaki gibi toprağında yaşamayan uzaktaki toprak sahiplerine benziyor.
Yönetim, idare, refah gibi dertlerle kendilerini hiç yormadan uzaktan yönetebiliyorlar. Yani kısacası sorumluluk almadan gücü elinde tutuyorlar. Mükemmel bir düzen değil mi? Güç bu kadar hafifleyip sorumluluktan kaçınca bütün o ağırlık kimin omuzlarına biniyor? Tabii ki bizim, yani sıradan bireylerin. İşte bu durum bizi modern hayatın en büyük çelişkilerinden birine getiriyor. Özgürlüğün yükü. Karşımızda gerçekten de büyük bir paradoks var. Hani bir zamanlar bize güvenlik sunan, neyin ne olduğunu bildiğimiz, iyi kötü işleyen bir toplum vardı ya. İşte o toplumdan özgürleştik. Harika. Peki ama bu özgürlük ne için? Yani bu kadar özgürlükle ne yapacağımızı gerçekten biliyor muyuz? Bu durumu anlatan çok çarpıcı bir hikaye var. Hani Odysseus'un tayfaları bir büyücü tarafından domuza çevrilir ya. Odysseus onları kurtardığında Elpeneros adındaki bir denizci isyan eder. Der ki, bırak çamurda yuvarlanayım, sürekli şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünmekten, o şüphelerden kurtulayım. Yani özgür bir insan olmanın o bitmek bilmeyen seçim yapma yükündense bir domuz olmanın basitliğini tercih ediyor. Bu özgürlüğün ne kadar ağır bir yük olabileceğinin inanılmaz bir örneği. Bu da bizi o can alıcı soruya getiriyor, değil mi? Her an, her saniye bir seçim yapmak zorunda olmak. Bu özgürlük gerçekten bir lütuf mu yoksa bir lanet mi? Peki bu kadar seçenek, bu kadar özgürlük varken ben kimim sorusuna nasıl cevap vereceğiz? İşte burada Bauman'ın en provoke edici fikirlerinden birine geliyoruz. Diyor ki artık kimliğimizi inşa etmiyoruz, kimliğimiz için alışveriş yapıyoruz. Tıpkı bir ürün alır gibi. Bauman'a göre günümüzde kimlik öyle doğuştan gelen sabit bir şey falan değil. Onun benzetmesi çok güzel. Kimlikler diyor, volkanik lavın üzerinde anlık olarak sertleşen ama tam katılaşmaya fırsat bulamadan tekrar eriyip giden kabuk parçaları gibidir. Sürekli şekil veriyoruz ama asla tam olarak katılaşmıyor. Ve bu alışveriş listesi hiç bitmiyor. Düşünsenize, geçinmek için yeni beceriler alıyoruz. Dışarıya göstermek için bir imaj satın alıyoruz. Arkadaş edinme, hatta onlardan kurtulma yollarını bile birer seçenek olarak görüyoruz. Nasıl seveceğimizi, nasıl ayrılacağımızı seçiyoruz. Hatta yediğimiz yemeği ve sonra o yemeğin sonuçlarını düzeltecek diyeti bile satın alıyoruz. Her şey birer tüketim kalemi. Yani asıl bağımlılık yarışın ta kendisi olmuş durumda. Amaç artık bir bitiş çizgisine varmak değil. Amaç sadece koşmaya devam etmek. Sürekli hayat için yeni ve geliştirilmiş bir sonraki tarifi aramak. Ve o bitiş çizgisi biz koştukça sürekli ileriye, uzağa kayıyor. Herkesin kendi kimliği için bu kadar meşgul olduğu bu bireysel koşuşturmaca, peki sosyal hayatımızı nasıl etkiliyor? Özellikle de milyonlarca tanımadığımız insanla, yani yabancı ile bir arada yaşadığımız şehirlerde ne oluyor? Beşinci durağımız tam da bu meseleye odaklanıyor. Şehirdeki yabancılar. Bauman, bu yabancılarla dolu şehirlerdeki kaygıyla başa çıkmak için iki ana strateji geliştirdiğimizi söylüyor. Kulağa biraz garip gelebilir ama isimleri kusma ve yeme.
Kusma stratejisi ötekini dışlamak demek. Güvenlikli siteler, duvarlar, yasaklı bölgelerle onları fiziksel olarak uzağımızda tutuyoruz. Diğeri, yani yeme stratejisi ise ötekini asimile etmek. Yani farklılıkları alıp onları alışveriş merkezlerinde olduğu gibi evcilleştirilmiş, güvenli, tüketilebilir bir şeye dönüştürüyoruz. Peki bu iki stratejinin sonucu ne oluyor? Sonuç, Bauman'ın deyişiyle nezaket sanatının ölümü. Yani ne demek bu? İnsanları hem birbirlerinden korurken hem de birbirlerinin varlığından keyif almalarını sağlayan o ince ayarı, o beceriyi kaybediyoruz. Farklılıklarımızla bir arada yaşama sanatını unutuyoruz. Ve sonuçta ne oluyor biliyor musunuz? Bir zamanlar sadece çocuklara söylediğimiz o yabancılarla konuşma uyarısı, ironik bir şekilde yetişkin hayatımızın temel kuralı hale geliyor. Etkileşim kurmak yerine birbirimizden kaçınmak artık normalimiz oldu. Peki, karşımızdaki tablo bu. Sürekli eriyen bir dünya, sorumluluk almayan bir güç, yük gibi omuzlarımıza binen bir özgürlük ve birbirimizden kaçtığımız şehirler. Bu sele karşı elimizde ne kaldı? İşte bu soru bizi son ve belki de en kritik durağımıza getiriyor. Düşünmenin zorluğu. Bauman'ın sıkça hatırlattığı gibi filozof Cornelius Castoriadis'in çok önemli bir sözü var. Bir toplum kendini sorgulamayı bırakırsa hastadır. Bu çok net bir uyarı aslında. İçinde yüzdüğümüz bu akışkan durumu sorgulamadan, eleştirmeden öylece kabul etmek, toplumsal bir hastalığın en büyük işareti. Ve bu yolculuğu hepimizin düşünmesi gereken bir soruyla noktalayalım. Her katı şeyin eriyip gitmesi için tasarlanmış bu dünyada belki de bizim tek çıpamız, akıntıya kapılmamak için tek şansımız düşünmektir. Durup sorgulama ve eleştirme cesaretini göstermektir. Ne dersiniz?